Düze kalmadı, ölem ölem ölem, düze kalmadı. Aşk ile çaldığım sazım güzeldi ya, yar sazım güzeldi. Sevda denizinde yüze kalmadı, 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 kalmadı. Muhabbetin bitiyor, ah sazım güzeldi, ölem, ölem, ölem. Yar sazım güzeldi, ölem, ölem. Yar sazım güzeldi, yar güzeldi. Muhabbetin bitiyor, ah sazım güzeldi, ölem, ölem, ölem. Yar sazım güzeldi, ölem, ölem. Yar sazım güzeldi, yar güzeldi. Gücendi yüreğim aşka gücendi, fazla hırpalandı, fazla gücendi, fazla gücendi. Öyle çok incittin, öyle kırdın ki, dünyada en fazla sana gücendi, sana gücendi.